Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, günaydın, gününüz aydın olsun. Güzel bir sabahtan hepinize sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlu bir sabaha gözünüzü açmışsınızdır. Niyetim her daim olduğu gibi sizlerin niyeti, yorumlarda okuduğum kadarıyla kahve yerin yanında çay yorumuna da oldukça fazla ilgi var. Şimdi ben niyetinizi niyetim biliyorum, dileğinizi dileğim biliyorum ama bundan sonraki bakımımız 17.00'da sizlerle ne bakımı çekelim? Kahve, el falı, kağıt kahve, bakla, yorumlara sabitleyin. Çoğunluk ne isterse onu yorumlayalım. Bireysel danışmanlık vermekteyim. Benden bireysel danışmanlık ya da bireysel çalışma almak istiyorsanız yorumlara sabitlediğim WhatsApp numarasından, yani 0538 312 1877 numaralı hattan WhatsApp üzerinden asistanımdan bilgi alabilirsiniz. Bakım nedir? Çalışma nedir? Bu konuda bilgi isteyen gönül dostlarım var. Bakım faldır, yorumdur. Yani çay, kahve, el falı, bakla falı, yıldızname ne istiyorsanız sizin adınız, soyadınız, sorularınızla bakılmaktadır. Çalışma ise yıldız yükseltme, enerji yükseltme, geri döndürme, nazar çıkarma gibi yapılan çalışmalardır. Bunların fazlası vardır. Burada açıklayarak vaktinizi almak istemiyorum. Özel danışmanlıklar için WhatsApp hattından bilgi alabilirsiniz diyorum. Şimdi niyetinizi niyetim bildiğim çay yorumu için sizlere harf seçmek istiyorum. Edirne'nin E'si, Adana'nın A'sı, O ya da I harfi, Diyarbakır'ın D'si, I, I, J harfi, Van'ın V'si, Konya'nın K'si, son harfimse Rize'nin R'si. Hadi bakalım kaç harfle uyumlandın? Daha fazla vakit geçirmeden günün ilk yorumunu senle çay yorumu olarak yapmak istiyorum. Hazırsan niyetlerle, dileklerle beraber pozitif enerjilerini gönder bakalım. İlk çay yorumumda sana müjde vermek isterim. Çünkü gelecekle ilgili baktığımda bir kısmetin ve bu kısmetin yakınlarında olacağını, özellikle çay yorumumdaki çıkan iki rakamına da güvenmen gerektiğini görebiliyorum.
İki önemli, ikili sırra vakıf olacaksın. Özellikle önemli sırlar. Öğreneceğin bu sırlar senin için, geleceğin için, kısmetin için, kararların için çok mu çok önemli olacak. Bir yükün altındasın, sadece altında değilsin. Bu yükün altında eziliyorsun ama en kısa sürede ikili tarihleri göz önünde bulundur, kurtulacaksın can dostum. Ancak bu yükten kurtulmana yardımcı olacak iki rakamına bir de iki kişin var. Yani ikili vakitlerde kurtulacaksın. İki kişinin desteğiyle kurtulacaksın. İki kişi çıkmış. Özellikle bu kişilerin senin için güvenilir kişiler olduğunu güvendiğin takdirde kazanacağını sana müjdelemek isterim. Şu anda mutlu değilsin, şu anda huzurlu değilsin ama söylediklerim sana mutluluk ve huzur getirecek. Yakınlarında olan kişilerin güvenini alacaksın. Ve bu kişiler, yani bu iki kişi ilerleyen zamanlarda senin sıkıntılarından kurtulman konusunda sana destek olacaklar. Arkadaşların, dostların senin düşüncelerinin doğrultusunda sana destek olarak güzel günlere, güzel yarınlara kapı aralayacaklar. Yani netice itibarıyla senin için hayırlı olacak diyebilirim. Beklediğin her şeye kavuşacaksın diyebilirim. Sıkıntılar, öfken, nefretin, varsa kinin hepsinden arınacaksın can dostum. Ama kırılan kalbin varsa onu da onarmak isteyen, düzeltmek isteyen, af dileyen olacak sevgili fal sahibi. Ama benim bakımımda senin tarafından mı, karşı tarafından mı bilmem, net bildiğim bir şey var, yanlış anlaşılma. Yani yanlış anlaşılma var ve önümüzdeki günlerde netlikler gelecek. Sen yanlış anladıysan gerçeği öğreneceksin. Karşı taraf yanlış anladıysa gerçeği öğrenecek. Yani bir gerçek ortaya çıkacak. Yanlış anlaşılma düzelecek can dostum.
Aklındaki kişiyle kalbindeki kişiyle bir yol görünüyor. Ve bu yol birlikte konuşmaya gideceğiniz, görüşmeye gideceğiniz, anlaşmaya gideceğiniz bir yol. Ve bu yolun sonunda sana bir teklifte bulunacak. Elinde bir yüzük çıkmış, sanki böyle önünde diz çökmüş, senden özür dileyecek. Var olan ilişkiniz üst mertebeye, üst boyuta çıkacak ama sen bu konuda dikkatli düşün. Bu kişiyi affetmek istiyorsan doğru zaman. Ama bu kişi sana net olarak gelecek fakat düşüncelerini net göremiyorum. Çünkü biliyorsun birden fazla enerji geliyor ama elinde yüzük olduğu, önünde diz çöktüğü kesin ortada. Canım bak, sevdiğin kişi orta boylu, ince bir adamsa evet. Evet diyorum çünkü harfleri de çıktıysa, sen bu konuda tereddütlerin varsa dikkatli düşün. Ortak yani bu genel bakımlara çok güvenme derim. Böyle bir olay yaşadığın takdirde önce özel danışmanlıklardan gerçek ve duygu düşüncelerini görmende fayda var derim. Kötü diyemem, iyi de diyemem. Fakat elinde yüzük, diz çekmiş önünde ve senden hem sana bir teklifle hem de senden özür dilemeye geliyor. Canım bak, ben senin tedirgin olduğunu görmekteyim. Ama bu tedirginliğin neden kaynaklanıyor bilmiyorum. Fakat emin olmadığın şeyler var. Onun için neden emin değilsen araştır. Kimden emin değilsen biraz konuşmayı dene. Yani kaçma, yani geri durma, yani araştır. Ama olumlu yönde şaşıracağın şeyler de olduğunu görmekteyim. Can dostum, bu yıl için niyetinde bir araba varsa anahtar var ama ev değil, araba önceliği olanlara gelsin. Yani bir araba söz konusu ve bu araba yüzünü güldürecek. Ve bu araba için önemli olan üçlü tarihler.
Ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü olduğu gibi 3 ay sonra, hatta 3. aya yani Mart'a 3 haftaya tüm 3'lere 3 tarihi geçenlere dikkat et. Bu arabanın sahibi olmak istiyorsan, niyetinde bir araba varsa aldım kabul et. Büyük sevinç yaşayacaksın. Haneye bir taşınma söz konusu olabilir ama ev alma konusuysa acele etme derim. Ya da ben acele ediyorum ama ev almam var mı diyorsan zamanı uygun değil, henüz çıkmamış. Ama ev değişikliği istiyorsan, yani bu kira değişikliği ise farklı bir eve taşınmayı istiyorsan evet, bir yerden başka bir yere taşınma söz konusu olabilir. Maddi durumunun değişeceğini de bu konuda sana müjdeleyebilirim. Taşınacağın yerde şartlar, imkanlar farklı olduğu gibi hanen de sen de daha huzurlu olacaksın. İki farklı haberin var ve her ikisi de farklı konuda ve sana ulaşmak üzereler. Bir tanesi telefon konuşması diyebilirim. Yani telefon konuşmasıyla öğreneceksin. Bu haberler sayesinde bir konuda karar vermen kolaylaşacak. Yani şu anda kararsız olabilirsin ama karar vermen kolaylaşacak gibi gözüküyor. Özellikle bu kararlarında kalbinle değil aklınla, mantığınla hareket etmen senin için doğru olacak. Ama bu haberlerden özellikle bir tanesi seni duygusal düşünmeye itebilir. Ancak demin de söylediğim gibi duygusal düşünmen, yani mantığını, aklını değil kalbini dinlemen seni yanlışa, seni hataya itebilir can dostum. Onun için çok dikkatli düşün. Düşünmekle kalma, araştır, soruştur, fikirler al. Netleşmeden karar verme. Kararın geç olsun ama doğru olsun can dostum. Ama gelen haberlerin senin için olumlu olacağını söylemek isterim. Ve vereceğin kararların da seni olduğu kadar aileni de etkileyeceğini, inşallah olumlu sonuçlanacağını da söylemek isterim.
Ve bu haberi gönderen kişi erkek olduğunu da hatırlatırım. Ve oldukça ciddi haberlerle, ciddi kararlarla geliyor. Hayırlı olsun demek isterim. Harekete geçme zamanın zaten gelmiş. Ama harekete geçmek için henüz bir eylemde bulunmadığını, yani senin henüz davranışlarında hiçbir değişim olmadığını görüyorum. Hala eskisi gibi davranıyorsun. Yani hiç harekete geçmemişsin gibi gözüküyor. Bekliyorsun. Bekliyorsun ama karşı tarafta senin hareketini bekliyor olabileceğini benim çay yorumum ısrarla vurguluyor. Sen ne düşünüyorsan ilk hareket ondan, o da ilk hareket senden diyor olabilir. Sen mantığını kullan. Söylediklerimi bir daha değerlendir. Değerlendir. Pasif kalma. Eğer pasif kalırsan, yani atağa kalkmazsan, zorlamazsan sorunlarını çözmen imkansızlaşabilir. Yani netlik çaba harcamanda. Gerçekleri görebilirsin. Yapman gerekenin farkındasın. Bir türlü harekete geçmediğini görüyorum. Bak, geç kalmışlık var. Hatta az kaldı. Az zamanın kaldı bile demek isterim. Kısa sürede atılım yapman lazım. Belirsiz kalmak sıkıntı. En kötü karar bile kararsızlıktan daha iyidir. Karar vermelisin. Ve belirsizlik içinde olursan hiçbir değişikliği yaşayamazsın. Ama önünde bir fırsat var. Bu seni bekleyen fırsat da gelecek olaylarınla ilgili. Daha iyi anlamanla ilgili. Yani gelecekle ilgili seni bekleyen yeni bir başlangıç ve bu başlangıça dahil sinyaller aldığımı söyleyebilirim. Güzellikler var, sürprizler var. Sakin olmalısın. Güçlü olmalısın ve kendinden emin olmalısın. Ve bu hislerin sayesinde de bir şeyler yoluna girdiğini fark edeceksin. Fark ettiğin anda aynı şekilde devam etmelisin.
İçinde yaşadığın endişeler var. Ve bu içinde yaşadığın endişeleri dışarıya, çevreye, ailene çok fazla hissettirmemelisin. Çünkü bunlar birer kuruntu, birer boş düşünce. Sen kendi kendine endişelerinden sıyrılmalı, kendin panik, kendin sıkıntı, içine sıkıntı yarattığın gibi etrafa da sıkıntı yaşatmamalısın. Senin gücün kaybetmen düşmanlarını sevindirir. Senin gücünü kaybetmen için bekleyen kişiler var. Onlara sakın mı sakın fırsat verme. Duygularından, isteklerinden, beklentilerinden kopmak zorunda kalmak istemiyorsan, ben bağlıyım, vazgeçemem diyorsan o zaman sıkı sıkı sarılmalısın. Yok, ben mesafe koymak istiyorum, bitiyorsa bitsin, gidiyorsa gitsin diyorsan, zorlamak istemiyorsan o zaman olduğu yerde bitirmelisin. Yani ya istekli, açık yürekli ya da noktalaman gerekiyor. Arafta kalmamalısın can dostum. Zekan yerinde, düşüncelerin oldukça keskin. İnşallah olumsuz bir karar vermeyeceksin ve gücün artacak. Özellikle bugüne kadar kırılmışsın, kırılmamaya gayret göster. Karşılaşabileceğin zorlukları dışarıya yansıt. Sakin olup, anlayışlı davranıp sineye hiçbir şey çekme. Kabullenme. Eğer tartışmak gerekiyorsa tartışmalı. Hoşgörülü olman gerekiyorsa hoşgörülü olmalısın. Yani özellikle ne hissediyorsan, ne yaşıyorsan, karşı taraftan nasıl bir duyguyla karşılaşıyorsan aynısını vermelisin. Susmak, yutmak, kabullenmek, sineye çekmek, geçmişte yapılan iyimserliklerden dolayı yaşanan sıkıntıların yenisini yaşamamak istiyorsan daha dikkatli davranmalısın. Ama özellikle kendine değer vermelisin. Kendine değer verdiğinde karşı tarafta sana değer verecektir. Önce ben demeyi bilmeli ve ben dediğinde de karşı tarafa önce sen olduğunu hissettirmelisin. Maddi olarak kısmetli bir dönem.
Ayrıca bu kısmetlerini iyi değerlendirirsen de etkisi uzun zaman seni mutlu edecek. Ama bir dedikodu kazanı var ki kaynıyor mu kaynıyor. Özellikle sana gelip başkalarının hakkında dedikodu yapanlar emin ol ki senin hakkında da gidip başkalarına dedikodu yapıyor. Asla ve asla bu kimseleri dinleme derim ama eğer sana söyledikleri dikkatini çekiyorsa da dikkatlice araştır önce derim. Uzak bir yoldan haberim var. Bu haberi getiren de sevdiğim birisi. Bir yakınınla ya da bir sevdiğinle oturup karşılıklı konuşmam var. Aslında çok önemli bir konu değil ama her iki taraf da anlayıp dinlemeden fevri davranışlarda bulunursa bir tartışma yaşanabilir. Onun için sen de karşı tarafta, yani iki tarafta bu konuşmayı ya ileriki bir tarihe ertelemeli ya da konuşurken birbirini kırmamayı denemeli. Önümde rahatsız olan hastan varsa ya da sen hastaysan emin ol ki uzun sağlıklı bir ömür görüyorum. Oldukça sıkıntılı ve hastandan şüpheliysen Allah'ın izniyle uzun ömrü olacak. Bu sensen de uzun ömrü olacak. Hastalığı da inşallah noktalanacak, son bulacak, sevgi dolu günler olacak. Evet, biraz sıkıntılar var ama sonrası hastalıkla ilgili rahatlık görüyorum. Haneden giden birisi varsa, onun gerginliği varsa bu duygusal bir uzaklaşma gibi geldi bana. Hanedeki herkes bugün bu kişinin gidişinden etkilenmiş. Buna sen de dahilsen. Bu kişiyle ilgili dileklerin, isteklerin, beklentilerin varsa Allah dualarını duyacak can dostum. Bu kişiyle ilgili dualarına, isteklerine güzel güzel yanıtlar bulacaksın. Giden kişinin hakkında beklentin varsa aldım kabul ettim dediğin tüm müjdeli haberler seninle olsun. Hakkında hayırlısı olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Beğen, paylaşım, yorum tuşuna basan gönül dostlarıma hediyem olsun. Yeniden dediğimiz, tekrardan dediğimiz süreç 17.00'da. 17.00'da yayındayız. Takipte kalınız, hoşça kalınız.